On sekiz bin aleme server olan Muhammed, Otuz üç bin ashaba serdar olan Muhammed, Yokluğa, yoksulluğa kanaat eden Muhammed, Asi olan ümmete şefaat eden Muhammed, Seher vakti uyumaz tilavetli Muhammed, Garip ile yetime mürüvvetli Muhammed, Yoldan çıkmış olana hidayetli Muhammed, Darda kalan ruhlara kifayetli Muhammed. Allah'ın sevgilisi ibadetli Muhammed, Tesbih ile gönülden riyazetli Muhammed, Şeytana, şeytanlara siyasetli Muhammed, Yüce Hakk'ın yolunda hakikatli Muhammed. Arş-ı kürsî pazarı inayetli Muhammed, Sekiz cennet sahibi velayetli Muhammed, Miskin Ahmet kuluna kitabetli Muhammed, Yetim, fakir, garibe sehavetli Muhammed. Ya Muhammed, Muhammed, esselatu vesselam. Ya Muhammed, Muhammed, esselatu vesselam. Ya Muhammed, Muhammed, esselatu vesselam.